Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Kıymetli abilerim, Allahu Teala günümüzü hayırlı, bereketli eylesin. Allahu Teala bizi ilmiyle amel edenlerden eylesin. Maddi ve manevi bütün hastalıklardan Rabbimiz bizlere emniyet, güven, huzur versin. Allahu Teala beldelerimizi her türlü hoş olmayan şeylerden de huzurla, bereketle doldursun. Kötülükleri üzerimizden kaldırsın. Yerine iyilikler, güzellikler indirsin. Amin. Bu girişten sonra geçen hafta bildiğiniz gibi Duha suresini konuşuyorduk. Yarısına kadar gelmiştik ve demiştik ki Allah izin verirse haftaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün de Duha suresini Allah'ın izniyle daha iyi bir şekilde tanıyacağız. Bu surenin bize vermek istediği mesajları hep beraber daha iyi kavrayacağız. Yüce Allah konuşan bana hakkı konuşmayı nasip eylesin. Allahu Teala benim ayıplarımı size göstermesin. Sizin de kusurlarınızı bana göstermesin. Ve bu okuduğum şeylerden de en güzel şekilde sizlere de istifade etmeyi nasip eylesin. Allahümme amin. Çok kısa bir tekrar yapayım abilerim. Demişti ki Duha suresi Peygamber Efendimiz'e teselli suresidir. O Mekke'deki müşrikler Peygamber Efendimiz'e yaklaşık kırk gün boyunca Cebrail vahiy getirmeyince Cebrail adındaki melek, o müşrikler dediler ki Muhammed'in Allah'ı, Muhammed'in ilahı onu terk etti dediler. Ve Peygamber Efendimiz son derece üzüldü. Ve yaklaşık kırk gün sonra Allahu Teala bu Duha suresini indirmekle dedi ki Rabbin seni terk etmedi, sana darılmadı, sana verecek, sen hoşnut olacaksın. Ve sonra ona verdiği bazı nimetlerini zikretti abilerim. Ve demişti ki Kur'an-ı Kerim'deki sıralaması tertibe göre doksan üçüncü suredir bu. Ve iniş sırasına göre ise on birinci suredir. Ve Peygamber Efendimizin peygamberliğinin de ikinci yılında nazil olmuştur. Ve bu sure, Peygamber Efendimiz bu surenin inmesiyle çok sevinmiş. Hatta bazı rivayetlerde denir ki bu sure indiği zaman Peygamber Efendimiz Aleyhisselam tekbirler getirdi. Çünkü içinde Peygamber Efendimiz'i sevindiren Rabbinden çok güzel mesajlar vardır abilerim. Ve bu girişten sonra demişti ki birinci ayette Allah der ki duha, duhaya yemin eder. Duha neydi? Kuşluk vakti. Yani gecenin bitip artık gündüzün aydınlığa kavuştuğu zamana Allah yemin ediyordu. O gece karanlığı gidip aydınlık geldiği vakte duha vakti denilir. Artık bereket zamanı başlamıştır. İnsanların işine gücüne koyulduğu zaman ve duha diye geçen o aydınlık vakittir. İkinci ayette de Allah dedi ki وَالْلَيْلِ اِذَا سَجَى.
Karanlığı bastığı zaman geceye yemin olsun. Başta kuşluk vaktine yemin etti. İkinci ayette de gecenin karanlığına yemin etti. Yani kendi gece karanlığı ayetine Allah dikkatlerimizi çekti. O gecenin nasıl muazzam bir ayet olduğunu konuşmuştuk. Bütün insanlar toplansa geceyi gündüz yapamayacağını, o gecenin istirahat yeri olduğunu, huzur yeri olduğunu, Allah-u Teala'nın bizler, bizler için yarattığı muazzam bir ayet olduğunu dile getirmiştik. Ve üçüncü ayette de Allah buyurdu ki مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى. Rabbin seni terk etmedi ve sana darılmadı. Bu ayette de müşrikler demişler ki Muhammed'in Rabbi onu terk etti. Herhalde bir daha onunla konuşmayacak. Onunla konuşmak istemiyor deyince Allah buyurdu ki Rabbin seni terk etmedi, sana darılmadı. Yani Rabbin seni seviyor, sana değer veriyor ya Muhammed. Bu müşrikler ne kadar dese de ki Rabbi onu terk etti, Rabbi ona darıldı, hakikat böyle değildir. Allah peygamberini terk etmediği gibi abiler, Müslümanlar da terk etmez. Allah peygamberini terk etmediği gibi Allah müminleri de terk etmez. Ama bir Allah yanında bir ecel vardır, bir kader vardır, bir imtihan vardır. Bazen imtihan gereği yardımı geç gelse de Allah müminleri terk ettiği manasına asla gelmez. Ve dördüncü ayette de Rabbimiz buyurdu ki وَلَلْ آخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْاُولَى. Ahiret muhakkak senin için dünyadan daha hayırlıdır. Allah bu ayet-i kerimede de dedi ki ey benim peygamberim ve ey Müslümanlar, وَلَلْ آخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْاُولَى. Ahiret senin için dünyadan daha hayırlıdır. Neden? Çünkü dünyanın nimetleri biter. Dünyadaki bütün güzellikler tükenir. Allah der ki sizin yanınızdakiler tükenir, Allah'ın yanındakiler tükenmez. Cennet nimetleri devamlıdır, süreklidir, en güzeldir. Bundan dolayı ahiret Müslüman için dünyadan daha hayırlıdır abilerim. Çünkü dünyada bin bir endişem vardır ama ahirete Allah der ki اَلَّا تَجُعَ فِيهَا وَلَا تَعْرَى وَاَنَّكَ لَا تَظْمَوْ فِيهَا وَلَا تَدْحَى. O ahirete çıplak kalmak yok, acıkmak yok. Güneşte yanmak yok, üşümek yok. Sabah akşam rızkın hazır bir şekilde önüne gelir cennette. Onun için ahiret dünyadan daha hayırlıdır. Allah bu ayet-i kerimede de bizim asıl hedefimizin ahiret olması gerektiğini bize öğretiyor. Ey Müslümanlar bakın, dünya sizin için asıl hayat değildir. Dünya imtihan yurdudur, ahiret karar yurdudur. Dünya musibetler yurdudur ama ahiret emniyet yurdudur. Dünya sıkıntılar yurdudur ama ahiret huzur ve güven yurdudur. Onun için Allah bu ayet-i kerimede de Yüzlerimizi ahirete çevirmemizi istiyor. Ahiretin bizler için dünyadan daha devamlı, daha hayırlı olduğunu Allah bilir Celle Celaluhu. Ve sonra beşinci ayet abiler, وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. Rabbin sana verecek, sen de hoşnut olacaksın. Rabbin sana verecek, sen de hoşnut olacaksın ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Ne verecek ona? Ahirete Allah peygamberine büyük şefaati verecek abilerim. Herkesin nefsini düşündüğü yerde o Muhammed Aleyhisselam ya Rabbi benim ümmetim, ya Rabbi benim ümmetim diyecek. Allah ona büyük şefaati verecek. İkincisi Allah ona ne verecek? O Allah onu razı edecek. Cennet ehlinin çoğunluğu Muhammed Aleyhisselam ümmetinden olacak. Sülletu minel evvelin ve sülletu minel ahirin Allah dedi. O cennet halkının çoğunluğu önceki ümmetlerden, çoğu da sonraki ümmetlerden. Yani Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetinden alacak. Allah ona başka neyi verecek? Allah ona Kevser'i verecek abilerim. Kevser. Peygamber Efendimiz dedi ki Allah bana Kevser'i verecek. Ve Kur'an-ı Kerim Allah buyurdu ki inna a'tayna kel kevser. Biz sana Kevser'i verdik. Yani Kevser havuzunu Allah ona verecek. O kendi eliyle Müslümanlara o Kevser'den içirecek. İçen bir daha susamayacak. İçen bir daha susuzluk nedir bilmeyecek kardeşlerim. Allah başka ona neler verecek? Allah ona büyük nimetler verecek cennete. Cennetin en üstün nimetlerini Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a verecek. Allah sana verecek, sen de hoşnut olacaksın. Bu Müslüman için de bir teşviktir kardeşlerim. Allah der ki ey Müslümanlar, bakın yoruluyorsunuz. Benim yolumda gayret ediyorsunuz. Çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz. Sanmayın ki bu yaptıklarınız güme gidecek. Sanmayın ki boşa gidecek. Ben bunların tamamını sizin için kaydediyorum. Amellerinizi kaydediyorum, sayıyorum, yazıyorum ama mutlaka kıyamet günü karşınıza getireceğim. Onun için ey Müslümanlar, salih ameller yap yapmakta gevşek davranmayın. Allah biriktirir ama mutlaka karşılığını bize gösterir. Nasıl? O kıyamet günü kitabını açar Müslüman, o sevincinden dolayı gördüğü herkese ne der? Ha umukra'u kitabiye. İnni zanentu enni mulaqin hisabiye. Gelin benim kitabımı okuyun der. Allah benim kitabımı ne güzel salih amellerimle doldurmuş. Az amellerime çok mükafat vermiş. Hatalarımı, günahlarımı silmiş. O Allah onun yaptıklarını bir bir onun için zapt altına almıştır abilerim. Onun için Rabbimiz buyurdu: وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. Rabbin sana verecek, sen de hoşnut olacaksın. Peygamberine şefaati verecek, Kevser'i verecek, cennetin büyük nimetlerini verecek. Onun ümmeti cennet ehlinin çoğunluğunu oluşturacak. Peygamber özelinde bu. Müslümanlara da Allah verecek, Müslümanlar sevinecek. Hatta bakın Sahih hadiste şöyle geçer. Cennete en son giren kişiye bile, en son giren kişiye Allah bu dünyanın on katı büyüklüğünde bir saltanat verecek. Şimdi aklımız almıyor değil mi? Bu dünyanın on katı büyüklüğünde bir nimet Allah verecek cennete. O cennete en son giren kişinin nimeti böyledir. Peki ilk girenler, o en önde olanlar artık mükafatlarını Allah'ın dediği gibi فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا اُخْفِيَ لَهُمْ مِنْ قُرَّةِ أَعْيُنٍ جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. O cennetin yüksek derecelerine kavuşanlara ne verildiğini Allah'tan başka kimse bilemez Celle Celaluhu. Allah verecek, sen hoşnut olacaksın. Onun için bu ayet bize devamlı salih ameller biriktirmemizi bize tavsiye eder ve öğretir. Ve altıncı ayette Allah-u Teala konuyu peygambere verdiği, bakın buraya kadar gelecek nimetleri anlattı. beşinci ayete kadar. altıncı ayetten itibaren de geçmişte verdiği bazı nimetleri peygamberine hatırlatacak. Ve şöyle diyecek. Elem yecidke yetimen feava. Rabbin seni yetim bulup barındırmadı mı? Bakın az önce ona gelecekte, ahirete vereceği nimetleri saydı. altıncı ayetten itibaren de geçmişte bazı verdiği nimetleri hatırlatır. Allah der ki gelecekte sana vereceği gibi geçmişte de sana vermişti. Ne vermişti? Seni yetim bulup barındırmadı mı Allah? Peygamber yetimdi kardeşlerim. Daha dünyaya gelmeden babası ölmüştü. altı yaşlarında da annesi ölmüştü. sekiz yaşına kadar dedesinin yanında kalmıştı Abdülmuttalib'in. yirmi beş yaşına kadar da Ebu Talip amcasının yanında kalmıştı. Allah onu korumuştu. Allah onun anne babasını almıştı ama onu yalnız bırakmamıştı. Ve Peygamber Efendimiz peygamber olduktan sonra da yetimlerin halinden en iyi anlayanımız oydu. Niye? Çünkü kendisi tatmıştı bu acıyı. Babasız büyümüştü. Annesiz büyümüştü. O insanlara bundan dolayı en çok değer vereniydi. Biliyordu yani babasız kalmak ne, nasıl bir duygudur. Kardeşleri de yoktu aynı zamanda. Peygamberimizin hiçbir kardeşi yoktur. altı yaşında annesi ölmüştü. İşte Allah onu babasız annesiz bıraktı ama Allah onu yardımsız ve sahipsiz bırakmadı kardeşlerim. Allah seni yetim bulup barındırmadı mı? Bu ayet Allah'ın kudretini de gösteren bir ayettir kardeşler. Tek başına yetim, annesi ölüyor ama Muhammed Aleyhisselam tek başına, kardeşleri yok, fakir ama o bütün kainata en hayırlı önder oldu. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Onu bütün aleme hayır ve rahmet sebebi yaptı Allah Celle Celaluhu. Bu ayete onun kudretini gösteren bir delildir. Demek ki Peygamberimiz yetim büyüdü. Ve yedinci ayette de şöyle buyurdu. وَوَجَدَكَ ضَالًا فَهَدَى. Seni yetim bulup, seni yolunu bilmezken bulup seni hidayete erdirmedi mi?
Allah der ki ey Muhammed, sen geçmişte kitap nedir bilmezdin. Hidayet nedir bilmezdin. İman nedir bilmezdin. Vahiy gelmeden, Cebrail gelmeden sen nereden bilecektin cenneti, cehennemi, kıyameti, Nuh peygamberi, Adem'le Havva'yı, İblisi? Allah diyor ki seni yolunu bilmez, bulup hidayete erdirmedim Allah diyor. Bu ayet-i kerimede de abilerim bakın dallen kelimesi geçti. Dal, dal kelimesi normalde kafirler için kullanılırsa sapıklık manasına gelir. Ama Muhammed aleyhisselam için bu dal kelimesi yani hidayeti bilmezdin. Haşa peygamber kafirdi manasına gelmez. Peygamber haşa peygamber olmadan önce kafirdi manasına gelmez. Sadece yolunu bilmezdin. Hidayeti bilmezdin. Kitabı bilmezdin. Şura suresi elli ikide Allah der ki Şura elli iki ve ma tedri, sen bilmezdin. Mel kitabu velel imanu. İmanın ve kitabın ne olduğunu bilmezdin ya Muhammed. Ben sana Cebrail'i göndermekle seni ilimle şereflendirdim. Peki aynı şey bizim için geçerli değil mi kardeşler? Evet. Biz de yolumuzu bilmezdik. Biz de şaşkındık. Allah bize hidayet etti. Biz cenneti ve cehennemi nereden bilecektik? Allah peygamberleri de bildirmeseydi, Kur'an'da bize anlatmasaydı, biz cehennemi nereden bilecektik? Biz anne babamıza of denilmemesi gerektiğini nereden bilecektik? Biz namazın nasıl kılınacağını peygamber bize öğretmese biz nasıl kılacaktık? Orucu biz nereden bilecektik? Nasıl başlar, nasıl biter? Hac nedir? Biz nereden bilecektik kardeşler? Hepimizi hidayete erdiren aslında Allah'tır. Ama en büyük nimetini Allah kulları içinde peygamberlere vermiştir. Onları bütün insanların merkezine koymuştur. Sen yolunu bilmezken Allah sana hidayet verdi. Ve unutmayın kardeşlerim, abilerim, hidayet Allah'ın bir kula verdiği en büyük nimettir. Hidayet. Araf suresi var Kur'an'da kırk üçüncü ayet. O cennete giren Müslümanlar şöyle derler. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. O Müslümanlar cenneteyken bile diyorlar ki Allah'ım sana hamdolsun. Sen dünyada bize hidayet etmeseydin, yol göstermeseydin biz kendiliğimizden hidayete ulaşamazdık. Allah hidayet erdirir. Dilediğine hidayeti verir, ona ilimle şeref verir. Allah-u Teala onu ilimde derecesini arttırır. Hidayet Allah'ın verdiği en büyük nimettir kardeşler. Hidayet ne? İstikamet üzereysen, eğer Allah şirk koşmamışsan, beş vakit namazı kılmışsan, sapık sapık fikirlerden uzaksan, ne bileyim hadis inkarcısı değilsen, peygamberi devre dışı bırakan biri değilsen, ahireti inkar etmiyorsan, melekleri inkar etmiyorsan, Muhammed Aleyhisselam'ın yolu üzere bir hayat yaşıyorsan, Allah sana en büyük lütufta bulunmuştur. Ve bu nimeti en büyük nimet bilmen lazım. Allah'ım diyeceksin ki La tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena. Beni hidayete erdirdikten sonra kalbimi kaydırma ya Rabbi diyeceksin. Hidayet nimeti en büyük nimet kardeşler.
Vallahi bu nimet öyle bir nimettir ki, yani şu an konuşurken aklıma nice ayet-i kerimeler geliyor. Ne kadar büyük bir nimetmiş. İstikamet üzere gitme. Sapık fikir sahibi olmama. Çünkü bakıyorsun adam kendine Müslüman diyor bugün, şefaati inkar ediyor. Peygamberden gelen yüzlerce hadis inkar ediyor. Kabir azabını inkar ediyor. Kimileri başörtüsünü inkar ediyor. Kimileri faize helal diyor. Kimileri kumara helal diyor. Yani illa kendi İslam'ına bir kafirlik bulaştıracak. Ama eğer sen bunların tamamından uzaksan, peygamberinden gelen sahih hadisleri, sahih hadisleri kabul etmişsen, buna uygun bir hayat yaşıyorsan Allah sana en büyük lütufta bulunmuştur. Elhamdülillah. Ve sonra sekizinci ayette Allah buyurdu ki وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى. <clears throat> Seni fakir bulup zengin etmedi mi? <clears throat> Bu ayette de Allah peygamberine geçmişte verdiği bir nimeti hatırlatır. وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى. Seni fakir bulup seni zengin etmedi mi Allah diyor. Evet, peygamberimiz fakirdi. Babasından kalan bir mal olmadı. Annesinden kalan bir mal olmadı. Peygamberimiz bir süre çobanlık yaptı. Fakirdi. Ama Allah onu nasıl zenginleştirdi? Şu üç şeyle kardeşler. Şu üç şeyle. Bir, Hatice annemiz de Allah onu zenginleştirdi. Hatice annemiz Mekke'nin en zengin kadınlarındandı. Onunla evlendiği zaman hanımı sebebiyle Allahu Teala onu zenginleştirdi. İkincisi ganimet mallarıyla. Peygamber mücahit aynı zamanda. Ganimet malları helaldir Müslümanlara ve peygambere. Ganimet malları helal kıldı. Üçüncüsü peygamberini gönül zenginliğiyle zenginleştirdi kardeşler. Yani onun kalbine ferahlık verdi. Onun kalbine zenginlik verdi. Ve Peygamber Efendimiz şöyledir bu konuyu. Asıl zenginlik mal zenginliği değildir. Mal çokluğu değildir. Asıl zenginlik bir kişinin gönlünün zengin olmasıdır. Gerçek zenginlik kalbin zengin olmasıdır. Mal zenginliği asıl zenginlik değil. İşte Allah peygamberini fakir buldu, onu zenginleştirdi. Bakın kardeşler, Kur'an zenginlik sebebidir. Ama maddi olarak demiyorum. Manevi olarak eğer gerçekten bir Müslüman Kur'an'a uygun yaşıyorsa o yeryüzünün en zengin insanıdır. Zenginlik sebebidir Kur'an-ı Kerim. O manevi olarak zengindir. İşte Rabbimiz buyurdu ki seni fakir bulup zengin etmedim ya Muhammed. Etti ya Rabbi. Etti. Allah peygamberini yetim buldu. Allah onu gönül zenginliğiyle, mal zenginliğiyle destekledi kardeşlerim. Ve dokuzuncu ayette de Rabbimiz şöyle buyurdu. فَاَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ. Tekhar. Öyleyse sakın yetimi ezme. Allah peygamberin özelinden hepimize diyor. Allah madem size böyle nimetler verdi, فَاَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ. Ey Müslüman, sakın yetimi ezme. Yetim kim kardeşler?
Arap lügatına göre yetim, yetim şuna denir. Ergenlik çağına gelmeden önce babası ölen çocuğa yetim denir. Ergenlik çağından sonra yetimlik yoktur peygamber der. Ergenlikten önce diyelim ki sekiz, on, on bir, on iki, dokuz, yedi ne dersen o yaşa kadar babası ölen kişiye yetim denir. Ve Allah dedi ki sakın yetimi ezme. Nasıl yetim? Kur'an'dan bir iki ayet var. Yetimle alakalı benim aklıma gelen şimdi. Allah mesela İsra suresinde şöyle der. وَلَا تَقْرَبُوا مَالَ الْيَتِيمِ اِلَّا بِالَّتِي أَحْسَنُ. Yetimin malına sakın güzellik dışında yaklaşmayın Allah buyurdu. O yetim eğer aranızda varsa kardeşler, abilerim, eğer mahallenizde, akrabalarınız içinde yetim varsa Allah buyurdu ki sakın onun malına yaklaşma. Eğer babasından, annesinden bir yet- mal kalmışsa sakın o yetimin malına yaklaşma. Ve yine İsra suresinde Allah şöyle der. Yetimlerin mallarını haksız yere, yere yiyenler yetimlerin ancak karınlarını ateş doldurmuşlardır. Ma ye'kulune fi butunim illen nar. Yetimlerin mallarını haksız yere yiyen, o çocuğu alavere dalavereyle kandırıp malını yiyen Allah buyurdu ancak karınlarını ateş doldurmuştur. Ve Peygamber Efendimiz şöyle der. Yetime iyi bakan kimse, onu koruyan, onu gözetleyen kimse kıyamet günü ben ve o böyle olacağız dedi Peygamber. Parmaklarını birleştirdi. Yetime iyi bakan, onu koruyan, benle o kıyamet günü böyle olacağız dedi. Yani yakın olacağız. Hatta Peygamberimiz cennette anlatırken şöyle dedi cennetten. Cennetin kapısını ilk önce ben çalarım dedi. Benden önce bir kadın girmeye çalışır. Bir kadın benden önce girmeye çalışır. Ben derim ki ey kadın sen kimsin? O der ki ben dünyadayken yetimlere kol kanat geren bir kadındım. Ben dünyadayken yetimlere iyi bakmışım der. O peygamber efendi der ki o benden önce cennete girmeye gayret eder. Onun için abilerim yetim Allah'ın bizlere bıraktığı bir emanettir. Onlara zulmetmek en büyük haramlardandır. Onların mallarını yemek, haksızlık etmek Allah'ın dediği gibi ancak karınlarını ateşle doldururlar. Sonra onuncu ayette de Allah buyurdu ki وَاَمَّا سَائِلَ فَلَا تَنْهَرْ. İsteyeni de sakın azarlama. وَاَمَّا سَائِلَ فَلَا تَنْهَرْ. Yani senden bir şeyler talep eden dilenci olabilir. Dilenci. Gelmiş senden Allah için bir şeyler istiyor, fakirdir. Allah dedi ki sakın onu azarlama. Yani onu güzel bir sözle karşıla. Ona kaba davranma. O senden dilenen kişiye hakaretler etme. Ona verdiğin zaman başına kalkma. Ona kötü sözler söyleme. Bakın Allah'ın kitabının güzelliğini görüyor musunuz kardeşler? Allahu Teala'nın kullarına, fakirlere, fukaralara verdiği değeri görüyor musunuz abiler? Allah dedi ki sakın yetimi azarlama. Bırak dövmeyi, sövmeyi, senden isteyeni, özür dilerim. Senden isteyeni azarlama Allah dedi. Olabilir.
Biri gelip senden dilenirse, biri borç isterse Allah dedi ki sakın onu azarlama. Kötü söz söyleme. Kibirlilik yapma. Ona ne de? Onu güzel bir şekilde verebilirsen ver. Veremiyorsan onun için dua et, onu gönder. Bazılarımız var şimdi fakirlere bir verdiği zaman sanki onun Rabbiymiş gibi davranır. Onu verir, onun minnet altına alır. O fakiri ezer. O dilencileri ezer. Onlar üzerine kibirlendikçe kibirlenir. Sen kimsin ya? Belki o fakir sebebiyle sen cennete gireceksin. Peygamber der ki kıyamet günü Allah der ki ey fakirler, ey miskinler, kalkın ayağa. Dünyada kim size yedirmişse, içirmişse, giydirmişse tutun onlarla beraber cennete girin. Halbuki sen fakirlere muhtaçsın bugün dünyada. Sakın fakirleri, sakın dilencileri, senden isteyenleri ezme Allah buyurdu. Azarlama. En güzeli nasıldır? Verebilirsen bir şey verirsin varsa. Eğer veremiyorsan, vermeyeceksen kardeşim Allah yardımcın olsun. Allah sana sabırlar versin. Eğer baktın ki seni kandırmaya çalışıyor o dilenci, böyle de olabilir. Yine onu azarlama. Al ona nasihat et. Bak güzel kardeşim de ki dilencilik kötüdür. Gücün kuvvetin yerinde, sağlığın yerinde. Çalış, çabala. İhtiyacı yokken dilenmek haramdır. Sen niye kendini böyle eziyorsun? Nasihat et. Ama sakın Allah buyurdu ki isteyeni azarlama. Peki ne yapacağız? Ona isteyenlere, dilenenlere güzel sözlerle karşılık vereceğiz. Bakın dilenmek burada kimi alimlerimiz demiş ki ilim noktasında olabilir. Biri cahildir, biri alimdir. Gelip ona der ki kardeşim bana Fatiha'yı öğret. Hemen deme ya sen nasıl bir adamsın? elli yaşına kadar Fatiha'yı öğrenemedin mi? Yok sana. Hayır böyle deme. Olur kardeşim gel beraber öğrenelim. İlim olarak senden bir şey isteyenleri de azarlayamazsın. Eğer sen bir konuda bilgili sahibiysen, bilgi sahibiysen senden aşağıda olanlara üstünlük taslama. Ben bunlardan iyiyim deme. O ilim ehli verilenler kendilerini üstün görmemeleri lazım kardeşlerim. Çünkü unutma, belki kıyamet günü bu ilim sahibi, peygamberin sözüdür bu, İlmiyle kibirlilik taslamış da, riyakarlık yapmış da ilk önce cehenneme bu ilim ehli gelecek peygamber diyor. Buhari Müslim hadisinde. Onun için ilim anlatanlar da, vaaz-ı nasihat yapanlar da insanlara yumuşak davranacak. Adam yetmiş yaşında namaza başlamak istiyor. Ya yuh sana. Sen yetmiş yaşına kadar hala secde etmedin mi? Ya etmedi. Sen onun Rabbi mısın? Allah bırak bunu sor gerçeksin. O senden gelmiş Fatiha'yı istiyor. Ettehiyyatı öğrenmek istiyor. Senden salli bariki öğrenmek istiyor. Sen kalkıyorsun adama eziyet ediyorsun. İşte Allah buyurdu ki ve emme saile felâ tenher. Senden isteyenleri sakın azarlama, kibirlilik taslama insanlara karşı. Ve son olarak kardeşlerim son ayet. Ve emma bi ni'meti rabbike fehaddis Allah buyurdu.
O, o halde Rabbinin sana verdiği nimetleri anlat da anlat Allah buyurdu. Allah on ayet-i kerimede verdiği nimetleri anlattı peygambere ve bizlere. O halde Allah buyurdu ki ve emma bi ni'meti rabbike fehaddis. Rabbinin sana verdiği nimetleri durmadan anlat. Allah sana iman verdiyse bunu anlat. Allah sana Kur'an öğretmeyi nasip etmişse bunu anlat. Allah sana sağlık vermişse elhamdülillah de. Allah verdiği nimetleri dedi ki durmadan anlat. Bakın kardeşlerim, ben şöyle not almıştım bu dersimi hazırlarken. Allah'ın bize verdiği bazı nimetler var. Pek çoğumuz bunun farkında değiliz. Şöyle hızlı bir şekilde okuyayım ezan bitene kadar. Birincisi, eğer sen bedenin emniyet içindeyse Allah'a şükret. Bak şu an emniyet içindeyiz değil mi? Camiye gelmişiz, gözümüz evimizde değil. Acaba bomba düşecek diye korkmuyoruz hiçbirimiz. Can güvenliği varsa şükret. İki, eğer akıl nimeti yerindeyse Allah'a şükret. Akıl ve idrakın varsa bu nimet için sana hamdolsun ya Rabbi de. Üç, eğer sen namaz kılmayı biliyorsan Allah'a çok şükret. Ruku nedir? Secde nedir? Eğer sen namaz kılmayı biliyorsan Allah'a şükret bunun için. Dört, ruh sağlığın yerindeyse Allah'a şükret kardeşim. Bugün nice insanlar ruh sağlığı bozuktur. Eğer ruh sağlığın yerindeyse Rabbine hamd et, ona şükret. Beş, eğer rahat bir şekilde yürüyüp yiyip içebiliyorsan, affedersen lavaboya gidebiliyorsan Allah'a çok hamd et, çok şükret. Yürüyorsan, yiyip içiyorsan, lavaboya gidiyorsan Allah sana büyük nimet vermiştir. Durmadan buna şükret. Altı, eğer gece rahat uyuyabiliyorsan Allah'ın bu nimetine durmadan şükret. Gece güvenli, başını koydun, uyudun. Allah sana ne güzel nimet verdi. Sonra rahat bir şekilde hava alıp verebiliyorsan Allah'ın bu nimetine hamd et. Nankörlerden olma. Oksijen nimeti. Sonra eğer sende sevgi varsa kalbinde, bunun için de Allah'a şükret. Elhamdülillah ben fakir fukarayı seviyorum. Çocuklarımı seviyorum. Müslümanları seviyorum. Sevgi nimeti bile Allah'ın şükrünü getirir. Ve son olarak kardeşlerim, Allah sana eğer İslam nimeti vermişse bunun içinde en çok Rabbine şükredeceğin nimet işte iman ve İslam nimetidir. Yüce Allah gerektiği gibi amel edenlerden bizi eylesin. Bugünkü vaazımızın konusu Duha suresini geçen hafta yarım bırakmıştık. Bu hafta Allah'ın nimetiyle bunu tamamladık kardeşlerim. İnşallah evlerinize döndüğünüz zaman bu sureyi biraz kendinize meallerini okuyun. Gerçekten de içeriği muazzam notlar barındıran mübarek bir suredir. Şimdi bir duayla konuşmamızı bitirelim inşallah. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.